Depolarda istiflenen malzemelerin iş güvenliği açısından risk doğurduğunu bilmekteyiz. Ancak sabit güvenlik ağ kapamalarının efektif kullanılmaması nedeniyle tercih edilmekte sıkıntı yarattığı bilinmektedir. ZAGUN İş Güvenliği olarak dinamik bir ağ sistem uygulaması ile rafların kullanımı sırası ve sonrasında açma ve kapama yapılarak kullanımı efektif bir koruma sağlamaktadır. Sistem makaralar kullanarak kullanan kişi tarafından manuel ve kolay bir şekilde açılarak kilitlenir ve sonrasında hiçbir güç harcanmaksızın kapama işlemi yapılır. Bu sonuçla firmalara sunduğumuz RackNet sistemimizle ihtiyaçları karşılamayı umuyoruz.